Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün matematik dersi geometrik cisimlerden küpün kolay çizimi ile karşınızdayım. Küpün kareli defterimize veya kareli bir kağıda nasıl kolayca çizildiğini sizlere göstereceğim. Küpü çizmeye başlarken öncelikli olarak bizim kare çizmemiz gerekiyor. Çünkü küp karelerden, karelerin birleşmesinden oluşan bir geometrik cisim. Peki kare neydi? Kare dört kenarı birbirine eşit uzunlukta olan geometrik şekle biz kare diyorduk. Şimdi ben bu kağıdımızdan da yararlanarak her bir kenarı sekiz birim olan bir kare çizmek istiyorum öncelikli olarak. Evet, şuradan başlayayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Bir kenarı sekiz birim oldu. Tekrar devam ediyorum. İkinci kenarını çiziyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet, bir, bir kenar daha çizdim. Bir birim daha çizmem gerekiyor. Üçüncü kenarı, evet, yine aynı şekilde defterimizin çizgilerinden de yararlanarak kolay bir şekilde çizebiliyoruz. Çizgilerin üzerinden gidiyoruz sevgili öğrencilerim. Evet, her bir kenarı sekiz birimden oluşan bir kare çizdikten sonra buraya özellikle dikkat etmenizi istiyorum. Çizmiş olduğum karenin tam orta noktasını belirliyorum. Evet, orta noktası burası. Orta noktayı belirledikten sonra dilerseniz sol tarafa, dilerseniz sağ tarafa yine aynı büyüklükte bir kare daha çiziyorum. Yani bir kenarı sekiz birimden oluşan bir kare. Ben sağ tarafa doğru çiziyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Evet. Bir kenarı sekiz birim. Tekrar aşağı doğru dört, sekiz. Evet, bu şekilde çizdikten sonra dördüncü kenarımızı da birleştiriyorum. Evet, bu şekilde iç içe geçmiş iki kare elde ettikten sonra buraya da dikkatle bakalım. Köşeleri birleştiriyorum sevgili öğrencilerim. Evet, gördüğünüz gibi ve bu şekilde bir küp elde etmiş oldum. Evet, sevgili öğrencilerim, gördüğünüz gibi çok zor değil. Küpü çizdikten sonra dilerseniz küple ilgili özelliklerinden bahsedeyim. Evet, şu şekilde yeşille göstermiş olduğum yerler küpün köşelerini gösteriyorum ben sizlere. Geometrik cisim olarak küpün sekiz köşesi var. Ken-, e, yüzleri birbirine birleştiren kenarlara, yani bu çizgilere ben ayrıt diyorum. Küpün sekiz köşesi aynı zamanda bakın iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir ve on iki ayrıtının olduğunu görüyorum. Evet, küpün sevgili öğrencilerim toplam sekiz köşesi var. sekiz köşesi olduğunu gösterdik. on iki ayrıtı var. Ve şu şekilde, bakın şu şekilde göstermiş olduğum yerler küpün yüzlerini oluşturur. Küpün altı yüzü var sevgili öğrencilerim. Evet, ön, arka, sağ, sol, alt ve üst olmak üzere altı yüzü var. Bu şekilde hem çizimini görmüş olduk hem de özelliklerini görmüş olduk. Dilerseniz küçük bir örnekle devam edeyim. Defterimize küçük bir küp nasıl çizilir onu göstereyim son olarak. dört birimden oluşan bir küp çizmek istiyorum. Evet, bu şekilde bakın. Önce bir kare çizdim. Orta noktasını belirledim. Ve tekrardan aynı büyüklükte bir kare daha çizdim. Çizmiş olduğum bu karelerin köşelerini birleştirdiğim zaman bu şekilde bir küp elde etmiş oldum. Şeklimiz küp. Evet sevgili öğrencilerim, tekrar tekrar izleyerek küpün çizimini bu şekilde yapabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum.